Gece ne yapıyorsun?
İyiyim Yavuzcuğum, sen ne yapıyorsun?
Hayatım,
Hoş geldin.
erken yemeğe mi karar verdiniz?
Asudeciğim sen istediğin kadar gezip dolaşabilirsin. Gözün hiç arkada kalmasın. Ben Yavuzcuğuma eşlik ettim. İpek, cici annem bir şeyler almış. Gel bakalım neler almış. Bir bakalım onlara. <laughs> İnanamıyorum. Asude bunlar ne?
Ne yaptığını sanıyorsun sen gece?
Ay bu mavi olan ne kadar güzel.
Bırak çabuk şu elindekileri.
Hey, çantaya da bak, orijinal mi bu Asude? Gerçi bendeki de soru sanki Tahtakale'den alacaksın. Hey. Ay bu ne? Yuh, kaç para verdin kız sen bunlara?
Sahiden Asude ne aldın ya bu kadar?
Yarın akşam kulübün daveti var. Unuttunuz herhalde.
Ben davete falan gitmiyorum.
Ne demek gitmiyorum?
Gitmiyorum işte.
Hayatım, insanlar arayıp soruyor. Herkes nerede olduğumuzu merak ediyor. Gitmezsek daha çok dikkat çekeceğiz.
Kimseye hesap vermek zorunda değilim. Benim kızımın durumu iyi değil. Onu burada tek başına bırakıp da hiçbir yere gitmem. Bu böyle bilinsin. Bitti.
Aksi durumda herkes bu meseleyi daha çok kurcalayacak, haberin olsun. Ayrıca ben İpek gelmesin demiyorum ki. Tabii ki o da bize eşlik edecek.
Vallahi Asude ile aynı fikirde olacağım asla aklıma gelmezdi ama kadın haklı yani. Kesin gidiyoruz bak, kesin.
Sen neden bahsediyorsun ya? Sen hiçbir yere gelmiyorsun. Biz ailece gidiyoruz.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Bak gördün, İpek de istemiyor. Bizim baş başa gitmemiz zaten yakışık almaz.
Tatlım, seni nasıl ikna edebilirim?
Edemezsin tatlım. Gidip o sıkıcı insanların arasında eğleniyormuşum gibi davranamayacağım.
İpekciğim, ama sen benim olduğum yerde sıkılabilir misin?
Gece, sen bilmiyorsun ortamları.
E ne var, ben de öğrenirim. Ayrıca sıkılırsan istediğin yere gideriz, söz veriyorum.